Ensar, İslam, merhaba deyin arkadaşlarınıza.
Merhaba.
Şimdi nereye geldik biz? Markete geldik.
Markete geldik.
Ne alacağız marketten?
Mavi, kırmızı çikolata.
Kırmızı değil, bence mavi alalım. Sizce hangi renk alalım? Seçin bakalım.
Mavi.
Mavi mi kırmızı mı?
Mavi ile kırmızı.
Hadi içeri girince karar verelim o zaman.
Ben kırmızı bir şey alacağım.
Ensar, senin en sevdiğin renk hangisi?
Benim en sevdiğim renk mavi.
Neymiş İslam senin en sevdiğin renk?
Mavi.
Aferin. İslam, Ensar senin? Ensar bana bakar mısın?
Beyaz, turuncu, bir de sarı.
Oo, seninki renkler renkler oldu. Hadi bakalım şimdi içeri geçip bakalım.
Bir de siyah.
Oo, bence olabilir. Dikkatli geç. İslam bu taraftan geçer misin annem? Gel. Gel. Hop.
Gerçekten öyle nasıl atlarsınız bak.
Nereden?
En yüksek ya.
Hadi bakalım. Açabilir misiniz kapıyı? Açamadınız. Şaşkınlar. Burada şapkalarınızı çıkarabilirsiniz.
Ama ben şunu alacağım ya.
Tamam, bir dakika bekle. Anneciğim o sana göre değil. Bir dakika bana bakın. Bana bak. İslam'ı nereye bindirdik Ensar?
Ama
Ensar. Ensar. İslam bana doğru dön ama. İslam'ı nereye bindirdik? Şöyle dön oğlum.
Anne.
Efendim oğlum.
Ben hayır.
Ne alacağız şimdi? Aa, yoksa keşke markette İslam'da satılsaydı. İslam'ı da alsaydık Ensar. Olabilir miydi? Evet, şimdi ne alacağız? Kırmızı mı mavi mi çikolatalar? He?
Ben mavi, kırmızı çikolata istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Uh-oh.
O zaman bir tane Ensar, bir tane kraker alalım. Önce kırmızı.
Ben kraker istemiyorum.
Aa, neden?
Ben
Hadi o zaman hadi. Ne istiyorsanız hadi hadi bakalım. Ne istiyorsunuz? Şu maviden alalım mı bir tane?
Ben ondan istemiyorum.
Tamam annem. Mavi olduğu için hepsini almamız lazım, tamam mı?
Neden?
Başka Ensar? Sen ne alacaksın oğlum? Ne o? Ama o kırmızı. Hem sen ondan sevmiyorsun ki. Gel bakalım. Şu mavi gofretten de alalım. Tadına bakarız. Belki de beğeniriz. Bir dahaki sefere alırız anne. Bakalım. Ensar sen seç.
3 tane mi?
Evet. Sen seç anneciğim mavi. Mavi ne olabilir? Mavi. Aa, bir tane şu bisküviden alalım mı?
Ben mavi seçiyorum.
Evet. Olabilir.
Başka daha mavi şey lazım.
Bakalım ne olabilir mavi?
Aa, unuttuk. Ama
Yok yok, o mavi değil, o yeşil gibi. İslam sen? Sence? Hangisi?
arkadaki.
Mavi değil o.
Ama arkası mavi.
Bu.
Hayır şu.
Hangisi?
Şu.
Bu mu?
Evet.
Mavi değil şaşkın.
Mavi.
Bu mavi mi annem?
Bak şu kenarı mavi.
Hadi tamam o zaman birazcık.
İstemiyorum, istemiyorum.
Bence de mavi değil. Hem de sen bunu yemezsin bence.
O zaman başka daha alacağım.
Ne alacağız? Gelin bakalım mavi.
Aa, ben şey
Başka ne olabilir mavi?
Ne alacaksın? Şu ağzını aç, bir de biraz yüksek sesle konuş anne.
Anne ama ben bir şey alacağım, bulamıyorum. Anne ben şey alacağım.
Bakmıyorsun ki hiç.
Krakere.
Hadi al. Al da gel. Koş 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 koş. Çabuk ol. Bekliyorum annem. Ama o mavi mi? Ama onu da yemiyorsun ki Ensar ya.
Ama ben yemek
Hadi koy için.
100 takipçimiz olacak.
Ya. Wow. Çıkmak mı istiyorsun?
Evet.
Neden?
Anne.
Kendin seçmek istiyorsun.
Evet.
Tamam hadi gel o zaman. İndin mi İslam? İslam rahatladın mı? Ne alacaksın? Efendim anne.
Aha!
Montunu mu?
Bir tane de mavi cip.
Üşürsün anne.
Hayır.
Ne hadi çıkaralım.
Anne dışarıda gidelim.
Ama evet dışarı çıkınca giyeriz tamam mı annem?
Bir tane de mavi cip buldum. Tamam.
Mavi cips mi?
Evet.
Hadi bir tane de ama küçüğünden al tamam mı annem?
Ben
<laughs> İslam'ın yürüyüşü. Küçük. Lütfen. Lütfen. Hah, mavi bir cipsi. Evet oğlum.
Ama şey istiyorum ya.
Ne istiyorsun anneciğim? Ah.
Hani böyle acılı falan cips.
O vardı bir tane. Anneciğim onu aldık. Başka da yok.
Aa, ben tabii ki de şey aldım.
O acılı değil. Aldık bir tane cips. Cips yeter artık. Cips sağlıklı değil.
Ben onu almak istemiyorum ya.
Ama birlikte yiyeceksiniz anneciğim. Bu sefer de kardeşin dediği olsun.
Ben istemiyorum onu.
Bir de şey alalım. Hadi bir tane de ondan al. Annem sen onu sevmezsin oğlum.
Severim.
Al oğlum.
Pahalıysa almam.
Pahalı.
Pahalı mı?
Evet.
Ama ben bunu çok seviyorum.
Hani pahalıysa almam diyordun?
Alsın alsın.
Alsın mı?
Evet ben çok seviyorum.
Ama paranız var mı? Paranız var mı oğlum?
Evde unuttum.
Aa tüh. Neyse bu seferlik ben size borç vereyim.
Tamam.
Hadi gel.
Hadi.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi önden yürü.
Hadi bakalım. Ama uzun zamandır.
İslam yavaş. Bir tane de kefir.
Değil bu değil bu değil.
Bir tane de kefir alalım oğullarıma.
Aa evet. Küfür mü?
İslam. Gel hadi Ensar.
Anne bu ayakkabılar da çok güzel hızlanıyor.
Evet ne kadar güzelmiş ayakkabıların gerçekten. Ne oldu düşeceksin oğlum ne yapıyorsun?
Bu ne?
Ne annem? Ne?
Bilmiyorum bunu.
Bunun adı? Çiğ köfte.
Ha!
Çiğ köfte mi diyorsun?
He?
Ne?
Çiğ köfte.
Çiğ köfte mi yiyeceksin? Hadi yiyelim bakalım. Bir tane alalım ikiniz paylaşın. Bitiremiyorsunuz tamam mı annem?
Evet.
Tamam mı İslam?
Hadi gidelim. Çıkalım artık buradan.
Çıkalım mı? Ama eve de birkaç bir şey almamız lazım.
Evet, evimize de bir şey almamız.
Evet, evde de bazı eksikliklerimiz var. O zaman siz bir dakika bekleyin. Efendim?
Başka bir şey daha alalım.
Yeter anne.
Evde sinekler var diye şundan alalım.
Yok, artık sinek olur mu kış ortası ya? Abartma sen de.
Sinek yok mu artık?
Sinek var mı hiç? Isırıyor mu seni?
Yok mu?
Yok bence. Sence?
Kışın.
Evet.
Kışta olmuyor sinek. Ama bugün kış değil. Bugün Ama gece de olur.
Tamam. Tamam, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz çocuklar? Eve de birkaç bir şey alacağız, sonra eve geçeceğiz, tamam mı oğlum?
Tamam.